Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar istek üzerine yeni bir korku oyunu oynayacağız. Zaten oyunun ismini görüyorsunuz. Hatta bu oyunu isteyen kardeşim şu anda ekranda şöyle şöyle yapmaya bana başlamış olabilir. Çünkü yani bayağı istiyordu gerçekten kendisi. Her videonun altında artık oyunun ismini görüyordum. Çekmem lazımdı bu videoyu. Evet, bu kardeşimiz gibi siz de istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına lütfen belirtmeyi unutmayın. Neyse. Ha bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hocam oyunumuzun ilk yorumuna gelirsek müziğimiz bayağı heyecanlı. Şöyle ortada oynayan değişik bir palyaçomuz var. Bakın tipsiz bir şey. Ya ben buradan tam seçebiliyorum da belki videodan seçemeyebilirsiniz. Şimdi kayıtta nasıl görünecek bilmiyorum. Aşağı yukarı aynı kalitededir de belki bir iki tık düşük olabilir. Yapacak bir şey yok ona. Maalesef tekniksel sıkıntılar. Neyse. Şimdi oynamaktan başlayalım hemen. Bir ekrana geldik. Zorluğumuz şeyle yapılıyor. Kolay, hayalet, kolay, normal, zor. Dikkatli olun. Aa, Türkçe lan oyun. Vay sonunda ya abi. Ha bu arada oyun Play Store'da var arkadaşlar. Play Store'dan indirdim. Yani Play Store'da mevcut, bulabilirsiniz. Onu söylemeden geçmeyeyim de. Evet, dikkatli olun. Billy, ha palyaçomuzun ismi de Billy'ymiş. Billy hızlı hareket ediyor. Sizi çok iyi duyuyor ve sizi çok iyi görüyor. Ekstra kamerası da varmış. Ha, Grandek gibi o zaman bu bizi kameralardan takip edebiliyor. Neyse. Introyu kapatsak mı? Ellemeyelim. Tamam. Şimdi biz bunu normal alalım. Kolaya mı alsak diye bir düşündüm çünkü bu müzikle normalde de yine bazen karakterler hızlı hareket edebiliyor. Neyse normalde kalsın hocam, daha heyecanlı olur. Start diyelim. Reklam oyunu ücretsiz yapar. Ne alaka? Doğru mu okudum acaba yazıyı? Evet. Hız limiti bir şey bir şey. Neyse gidiyoruz. Aa, şöyle güzel bir müziğimiz çalıyor. Stop. Palyaçoyu gördük. Arkayı döneceğiz. Kesin o çıkacak. Bak şimdi izleyin. Geliyor. Yani hiç şaşmaz bu sahne. Aa. Ben korktum. <laughs> Bir de bekliyordum yani böyle. Allah kahretmesin böyle şey. Oyun başında bir geldi hemen. Dur lan, ne yapıyor? Ha, sürüklüyor. Bir yere götürüyor bizi. Çömelerek Billy için görünmez olursunuz.
Öyle yazıyordu galiba. Deneriz hocam. Bakalım. Şimdi çünkü açıklama kısmında gün sayısı yazıyor. Selam dostum.
You may be scared right
Belki de şu anda korktun ve buraya nasıl geldiğini farkında değilsin.
Let me explain.
İzin ver açıklayayım.
I'm Bill, but you can
Ben Billy ama bana sadece Billy diyebilirsin.
and I like playing different games so much.
Eşitli oyuna oynamayı gerçekten çok seviyorum. Buna bayılıyorum.
Games
Yalnız oyun oynamak çok sıkıcı. Bu yüzden seni davet ettim. Bazı yazıları yanlış okuyabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hızlı okumam pek iyi değildir.
in my
En sevdiğim oyuna katılmanı istiyorum.
the rules of the game.
Oyunun kuralları çok basit.
Your task is to find
Senin görevin sığınağından çıkış bulmak ve hayatta kalmaktır. Adamın sığınağından kaçacağız. Onu söylüyor.
each of represents
Bu oradaki topları görüyor musun? Her biri tam olarak 3 denemeniz var.
you only have three attempts, but you can find the bonus
Ancak elbette bir tane bulursanız bonus biletini kullanabilirsin.
My task is not to let you.
Benim görevim seni bulmak ve kaçmana izin vermemek.
If you fail,
Eğer başaramazsan ölürsün. Evet, oyunu oynayacağız ve sonunda öleceğimizi söylüyor. Biz de sakinden böyle bekliyoruz.
thinking sensibly. For this reason, the game may end before
Bu nedenle oyun başlamadan bile bitebilir.
I will.
Ben de bunu istemezdim.
Please
Lütfen beni hayal kırıklığına uğratma ve dükkanımı ziyaret ettiğinizden emin olun.
and be sure my you will find a lot of useful things. That's all for the game begin.
Hepsi bu kadar. Oyun başlasın. Dükkanım falan dedi. Şimdi hocam, bunlar bizim günümüz. Ve bunları bulup da bir ekstra daha can alabiliyormuşuz. Güzel. Evet. Beyaz anahtarımız. Ama oyun optimizasyonunu sevdim. Hele bir Garten of Banban diye bu oyunu oynamıştık. O neydi öyle ya? Bilmiyorum, oyunu da deneyeceğim arkadaşlar sonra. Oyunu isteyen kardeşim de bayağı bir istemişti ama yani gerçekten onun için de hayal kırıklığı olmuştu biraz. Kusura bakmasın ama gerçekten telefonu aşırı zorladığı için yani o video. Yani baydı oyun bir yerden sonra artık o kasmalardan dolayı yani arasam da ben böyle tam randımanla arayamadım. Yani ona da bir çözüm yolu bakıp onu da yani bir hal yoluna koymaya çalışacağım oyunu da. Sonra bir kere daha deneyeceğim. Yani haberin olsun kardeşim. Oyun isteyen kişi neyse falan filan. Şimdi biz şimdi oyunumuza normal mevzuya dönelim. Kafa karıştı gitti benim iyice. Ya ben bu kadar konuşuyorum oğlum. Taramalı tüfek gibi dediğim ben de anlamıyorum. Şimdi siz de haklısınız. Ne diyor lan bu diyebilirsiniz. Doğru. Bak. Ya neyse abi şuradan al. Bu kadar konuşursan gereksiz gereksiz severler. Şimdi exit bu taraf diyor. O zaman kesin bu taraf. Ulan ters psikoloji yapıyor olmasın? Etkileşimli bir harita. Uzayda daha iyi gezinmene yardımcı olacaktır. Uzay mı? Ya o haritayı biz oluşturuyoruz. Ben ne anladım bu işten? Kırmızı.
Geliyor. Geliyor, sopası var. Yavşak puşt. Yürü git. Ağzına sıçayım. Oradan düşeriz. Gel buraya. Burada bir şey yok ki. İki maymuncuk ihtiyacı varmış. Maymuncuk. Tamam.
I can see you.
Ha, buraya giremiyorum. Aa, doğru şey demişti. Oturunca görünmez olabiliyormuşuz. I'll find you. Aa, Kevin'in bebeği. Alalım. Nasıl alabiliyoruz bunu? Neden alamıyorum? Abi ben bunu neden alamıyorum? Allah Allah. Olmuyor. Şaka gibi. Neyse. Buradan çıkalım. Uf. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ufak bir rahatsızlık gibi bir şeyim var. Hala geçmeyen bir öksürüğüm var diyeyim yani. Rahatsızlık deyince şimdi evet çok rahatsız eden bir durum yoktu işte. Böyle ara sıra geliyor öksürük. Şimdi burası sigorta odası belli. Maymuncuk. Abi bunu nasıl açacağız? Ha. Aha. Nasıl yaptım bilmiyorum ama başardım. Boş. Sen benden billur geçiyorsun galiba ya.
Neyse biz maymuncuğumuzu bulduk. Problem yok. Burada radyomuz var. Ha, kendimiz açıp girmiyormuşuz. Bunu da çözmüş olduk. Tamamdır. Bu arada baştaki gereksiz konuşmamdan sonra hala çıkmayan ekran başındaki kardeşim, seni tebrik ediyorum. <laughs> Ya ben bile bir çıkmayı düşünürdüm o halimden sonra. Bazen öyle kafam gidiyor, takır takır cümleleri saydırabiliyorum. O da benim kötü yanım, ne yaparsınız? Çekiç lazım diyor. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şuraya maymuncuğa ihtiyacımız vardı. Tamam. Maymuncuklar bitti mi? Önemli değil. Onları ve daha fazlasını Billy'in mağazasından bulabilirsin. Tamam. Allah Allah. Gücünüz olan her şeyi... Oo. İnternetle alıyormuşuz bunu, olmazsa olmadı ki bu şimdi. Gözüme bir şey kaçtı arkadaşlar, bir saniye. Ah. Ben bazen kirpiğim kaçıyor, bir tık uzun da. Kızlar çok beğenirdi ne bileyim. Aslında hani bu zamana kadar sevgilim mevgilim de olmadı pek ama. Yani bana kaşları çok güzel diyorlar. İltifat edip beğeniyorsunuz madem, niye çıkmıyorsunuz oğlum o zaman? Dalga mı geçiyordunuz ben ne diye düşünürdüm. Şu an neden bunu söyledim onu da bilmiyorum gerçi ama. Nasıl işte kapısı geri açıl işte.
Find you.
Evet.
Huh?
Ha, ne? Yürü git.
I can see you.
Oo, bu da CU'cu. Niye sıktım ki onu?
Gotcha.
Yakaladım seni diyor. Hah, yakaladın sen beni.
I found you.
Oo, kapancı.
Not getting out of here.
Anladı, geliyor geliyor. Ben geçemiyor diye düşünmüştüm. Gerçi niye geçemesin? Benimki de mallık.
I'll destroy
Hayır. Anan.
There are two balloons left.
İki top kaldı dostum. Ben su sandım bunu. Acaba yaratık falan mı var diyecektim. Elektrikmiş. Yok, bu tarafa gitmiştik daha önce, olmaz.
Hadi bakalım taktik çalışacak mı? Evet geldi. Görmüş olabilir. Ağzına sıçayım. Şöyle gidelim. Bu ne? Yeşil bir şey. Tamam şuraya girelim artık. Maymuncuğumuz var mıydı? Ağzına sıçayım, maymuncuğumuz yok. Dur. Bu ne? Kırmızı anahtar. Güzel. Tutkal. Tutkalla ne yapacağım? Bunları açabilsek iyi olur da. Şimdi. Benim bir maymuncuğum daha yok mu ya? Ya iki maymuncuya ihtiyacım var. İlla. Abi reklam izleyerek alabiliyorsun ki. Ben ne anladım bu işten? Vent bulduk. Girelim bakalım. Evet hocam. Örümcek mi örümcek var. Hayır amacın ne abi senin burada? Saat 8:40. Ne alaka? Arkadaşlar nedense gözüm acıyor bugün ekran ışıklarından falan. Hele ki şu orada spot ışığı var. Yüzüm net çeksin kamera diye de. Ne bileyim şu an gözümün canını okudu. Abi ne anladım ben bu işten oraya giremiyorsam. Dur dur dur. Şifreye girmen gerekiyor. Şifre var. Kapı da diğer taraftan açılabilir.
Ben giremedim bir türlü kapıya. Bu ne? Çakmak. Şimdi bence yapıştırıcıyı bırakalım. Çakma alalım. Yakarız köpeği. Aa, ben buraya girdim. Ana, adını. Aa, şey, çok saçma yapmışlar. Böyle çekili çekili kapan mı çıkarılır? Granny'dekiyle daha kolaydı, basıyordun. Hani heyecanlı bir durumda falan denk gelmiş olsak yarım saat uğraşırdık onu açmak için. Allah Allah. Bu arada 16 dakika olmuş ha. Sarı ne? Lan. Anan avradın. Gel. Vur bir tane ya.
There's only one balloon left.
Yine aynı yere geldik.
Pull yourself together.
Yavşaya bak, kendini topla diyor. Salsana oğlum beni o zaman. Hadi bir şerefsiz köpek. Sinirimi bozmaya başladı artık. Ah. Haydi bakalım. Ha bu arada arkadaşlar 100. videoya doğru yaklaşıyoruz. Ve kanalımız 350 aboneyi geçti. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah 500'ü de göreceğiz. 1000'i de göreceğiz. Bir gün en büyük hedefim 1 milyon olmak. Yani yıllar sonraki hayalim. Ha bu videoda söyleyeyim arkadaşlarım da. Yani bir gün 1 milyon olamazsam gerçekten, ya da 1 milyonu geçtim 100 bin olamazsam, yani benim için başarısız bir durum olmuş olacak aslında. Ama bence geçeceğim. Ben buna inanıyorum. Yani eğer başaramazsam başarısız olmuş olacağım. Ama başarırsam da bu video nerelerden nerelere geldiğimizi kanıtı olmuş olacak. Şu oyuncak niye elime aldım bilmiyorum. <laughs> Aklıma bir şey geldi ama bir anda unuttum yani, anlayamadım. Neyse. Yani bu bizim hatırlayacağımız bir an olsun. Neyse. Şu an o kadar boş yaptık ki kendime tiksindim. Çabaların azalıyor ancak Billy'in mağazasında bonus bilet alabilirsin ve oyuna devam edebilirsin. Oğlum bonus bilet değil sorun. İnternet yok. Var da reklam çıkacak abi. Zaten ilk keşif yapıyoruz oyuna. Buradan gittik. Aha.
Aa, bir hakkım da aldı ki mal. Ananı avradını gir şuraya. Oh. Abi billur mu geçiyorum ben de?
Wake up.
Uyan, sana bir sürprizim var.
For you.
Dur bakalım ne yapacak. Bence zaten ilk bölüm için yeterince oynadık.
I hope you like it.
Umarım beğenirsin.
This is my latest development.
Bu benim son gelişimim. Tebrikler.
Congratulations!
Oyunun sonuna kadar geldin.
You reached the end of the game. I know you're scared.
Kurtulduğunu biliyorum ama endişelenme. Her şey çabuk bitecek.
It'll be over quickly. I've had a lot of fun.
Ha, kurtuldun diyorum. Korktuğunuymuş.
I hope we will do it again someday.
Umarım bunu bir gün tekrarlarız.
But now it's time to finish off.
Ama şimdi oyunu bitirmenin zamanı geldi. Hoşça kal dostum.
Bye, my friend.
Elektrik verecek bize köpek.
See you soon.
Tanırım bu mekanizmaları. Eski usul asker filmi. Asker işkence filmidir. Ve kaybettik. Abi şey saçma. Reklamla işte parça, ya, item satın almak nedir ya? Oyunda para toplayıp alsak neyse. Abi şimdi ben reklamı açtığımda bu otomatikman ortaya reklamlar çıkıp duracak. İki seferde bir oyun bölünecek ortadan. Çok saçma yani, bence gereksiz. Neyse. Ana menü diyelim. Ya bence çok saçma olmuş. Yıldızlar falan filan. Evet. Tamamdır. Yani hocam kötü bir oyun değil. Oynayış falan da güzel. Ama ya bence en saçma şey reklamla item almak. Yani parayla oyun yapsalar onu süper olurmuş. Çünkü yani gereksiz uğraştıracak abi. Şimdi ben bunu açtım mı? Ama nasıl olsa ben bu oyunu bitirmek için onu da uğraşmamız gerekecek. İlk bölümlük oyun incelemesi olduğu için şimdilik böyle olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videoda ne yapacağımı şu an düşünmedim. O da sizin için sürpriz olsun. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.